Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yuvada yavru varken yuva temizliği nasıl yapılır onlardan e, size birkaç bilgi vereceğim, bahsedeceğim. E, çünkü genellikle yuvada yavru varken yuva temizliği çok sakıncalı arkadaşlar. E, anne ve baba yavru beslemeye bırakabiliyor ya da yavruyu öldürebiliyor. Hani bunun olmaması için nelere dikkat edeceğiz? E, onlardan bahsedeceğim. Şu an iki tane folluğumuz hazır zaten. Onun nasıl ayarlanacağından da sizlere bahsedeceğim. E, şöyle bir geniş açıdan kuşlarımıza bir bakalım. Ondan sonra direkt yuvalara, yavrulara bakalım. Yavruların sağlığını da kontrol edeceğim. Bu arada onu da söyleyeyim sizlere. Şansımıza da sultanın dişisi yuvaya girdi. Neyse onu dışarı çıkartacağız zaten. Evet arkadaşlar, kuşlarımız şu an e, eş olma sürecindeler. Yeni eşe atılan takımlarımız var. E, daha önceden yavru alın-, alınmayan takımlarımız bunlar. E, sayısı bayağı bir fazla. Olmazsa eğer aklımda şu an şu var. Beyaz aslında yuvaya giriyor ama birkaç gün daha bekleyeceğim. Yuvadan hiç çıkmamaya başladığı zaman daha ayırmam zaten bunları. E, ama yuvaya çok az nadir giderse şu çakılı tekrardan yeşil erkeğe atarım. Onlar daha önceden eş olan takımdı. Gri yavru, sağlam bir yavru almıştım onlardan. Ama maalesef hastalık kapmıştı ve ölmüştü kuşumuz. Tekrardan onları eşleme fikrim var aklımda. Ee, şöyle hemen sıradan gösterelim kuşlarımızı. Ondan sonra direkt yavrulara geçelim. Yuvaları çıkartalım arkadaşlar. Burada yumurtaya yatan dişimiz var. Japones takımımız var. Sağ alt kafesimiz boş. Bunlar sultanlar vardı orada. Onlar salmaya atıldı arkadaşlar. Sağ üstte de Japones ve e, çakılımız var. Çakıl e, kırık çek. Onu söyleyeyim sizlere. Şöyle gösterelim sıradan. Yavru olan yuvamız burada. Kremio erkek, albino annesi. Aşağıdaki takımımız sürekli yuvada vakit geçiriyor. Şu an erkeğe girmiş. Biraz önce dişisi yuvadaydı. Alttakilerde de yuvaya çok gitme yok. Erkek yuvada olmazsa onlara da eş bozma fikrim var arkadaşlar. Evet. Şu sultanlara bir bakalım. Bunlar yumurtlamışlar mı? Henüz yumurtlamamışlar ama pislikte falan büyüme var. Hatta şu an benden mama istiyorlar ama bakın pisliğini de göstereyim sizlere. Daha yeni yapmış hayvan. Yukarıdan göstereyim. Bakın ileride sağda solda küçük pislikler var. Onlar erkeğin, bu büyük pislik dişinin pisliği arkadaşlar. Şöyle popo kısmında da zaten yumurta çok net bir şekilde belli oluyor. Eğer bize izin verirse bakacağım da. Tamam, size birazdan vereceğim. Onlar neyi gördüler biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın nereye bakıyor? Bakın aşağı bakıyor. Aşağıda ne var? Daldarı var. Bunlar daldarı aşığı arkadaşlar. Daldarı manyağı hatta. Ee, beni gördükleri zaman ya daldarı için sağa sola zıplıyorlar ya da mama istiyorlar benden. Özellikle mama vereceğim zaman çok heyecanlanıyorlar. Ee, isterseniz artık şu takımlarımızı çıkartalım. Anne baba stresi olmasın diye ne yapmamız lazım? Mesela yuvadayken ne yapacağız? Yuvayı açtığımız zaman direkt dışı, dışarı çıkıyor. Dışarı çıkacağı zaman onu karşılayacak mama ya da e, seveceği bir besin olacak arkadaşlar. Bu daldarı olur. E, yumurta, haşlanmış yumurta olur ya da yaptığınız herhangi bir karışım mama olur. Bunlardan verin. Bakın hayvan bunu gördü. Sağa sola koşuyor. Üsttekiler de aynı şekilde. Üsttekilere videodan sonra vereceğim. Balkonda şu an dalları. Videoyu bölmeyeyim bir daha. E, dişiye bunu veriyoruz arkadaşlar. O Daldarı yemeye başladığı zaman direkt başlar zaten. Biz de bu yuvayı artık çıkartabiliriz. Bakın o daldarısını yiyor. Fazla etkilenmeyecek. Hani emin olun yuva çok kirlenmiş. Keşke granül koysaymışım. Hayvanlar inşallah hasta olmazlar. Master Gypsy adlı ürün kullandım arkadaşlar bu sefer ama pişmanım açıkçası. Çünkü yuvalarda gerçekten olmuyormuş. Hatta hayvanlar öyle pislemiş ki cıvık cıvık duruyor şu an pislikler. Şuna bakın. Kaç günde oldu bu biliyor musunuz? dört ya da beş günde oldu arkadaşlar. Fazla bir süre yok. dört ya da beş günde bu duruma geldi. Granül kullanmaya devam edeceğim bundan sonra. Sağlıklı bir şekilde büyüyor o zaman yavrularımız. Sultanları buraya koyuyoruz. Ayakları çok kirlenmiş. Ayaklarını temizleyeceğim. Bildiğiniz çimento gibi olmuş yuvaları. Granül varken bu kadar kirlenmiyor. Onu rahatça söyleyebilirim sizlere. Bakın. Bunu da Master Gyps şu ürün yani arkadaşlar. Talaş benzeri bir ürün. Ama granülde cidden öyle olmuyor. Farkı çok çok fazla oluyor. Sultanlar bu şekilde arkadaşlar bakın. Annesi daldarıyı bitirmeye çalışıyor. Bu arada yuva aşırı derecede kötü kokuyor arkadaşlar. Konuşmakta zorlanıyorum onun yüzünden. Yavrularımız bu şekilde. İkisi de e, nereden göstereyim size? Şu teldeki asılı olan, pardon. Telde asılı olan sultanımız da aynı renk geliyorlar arkadaşlar. Piet diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. İkisi de aynı. Bu garanti öyle de şu belki grey olabilir diyeceğim de bunda da var sanki kanatlarında. Bu biraz daha büyüsün bakalım. Kursak durumları nasıl? Kursakları çok dolu değil çünkü mama vermedim. Ee, bu daldarıdan sonra bunlara yarın bir mama geçeceğim arkadaşlar. Sadece bunlara değil tabii ki bütün kuşlarımıza. Ayaklarını bir gömeyim şöyle. Bakın granül temizliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak ayağının üstü full pislikti. Granül atıyorum, geri çekiyorum. Granüle yapışıyor pislikler. Yuvaya hani benim önerim yüzde yüz granül kullanın. Cidden faydasını çok çok fark edeceksiniz. Yaklaşık bir ay kadar e, yuvada granül vardı. Granül kirlendiği için bir ay sonunda bir de şu ürünü kullanayım dedim. Master Gyps adlı ürünü. Onu kullandım ama dört ya da beş günde, hadi altı gün olsun. Geldiği hale bakın arkadaşlar. Bakın altı gün sonra şu granülün haline bakın. Takip edenler vardır illaki. Dediğim farkı çok net bir şekilde anlayacaksınız. Sultanımızın yavruları da bu şekilde. Bakın annenin hiç umurunda değil çünkü yemeğe daldı o. E, yuva temizlerken kesinlikle mama veya böyle sevdikleri besinlerden, bakın daldarı bulamazsanız yulaf olabilir. E, kanarya yemi olabilir. Bunları da çok severler ama haşlanmış yumurta da güzel oluyor arkadaşlar. Onda da hayvanlar iyi yiyorlar. Haberiniz olsun. Bunlar böyleler. Şurayı şöyle kapatalım. Bir maşallahınızı da alırız arkadaşlar. Hayvanın kafa arkada kaldı giderken.
Evet, yuvamız temiz. Yalnız böyle hani yuvada bitlenme de olabilir, biliyor musunuz? Hani çok pisletmişler. beş günde olmuş dediğim gibi. Bunun etkisi tabii ki annesi çok çok fazla su içiriyor. Günde iki yüz cc şu suluk arkadaşlar. Günde, e, bir suluğu bitiriyor rahatça. O yüzden de birazcık fazla kirleniyor. Evet, sıra buradaki takımımda. Bakın dişi şu an yuvada. Bunu erkeğe gösteriyorum. Erkek bunu gördüğü zaman zaten anlar. Şimdi yuvaya kaçar ben buraya gittiğim zaman. Kaçtı. Yavaşça açıyorum. Yere bırakıyorum bunu arkadaşlar. Dallarımız biraz küçük. Şu ızgaranın aralarından kaçabiliyor. Evet, şimdi de yuvayı yavaşça açıyorum. Bakın anne baba çıktı. Darayı görecekler şimdi, aşağı inecekler. Hadi inin bakayım siz. Onlar inmeden yuvayı açmak istemiyorum arkadaşlar. Folluğu falan çıkartacağım çünkü. Çok etkilenmezler. Ama hani size, e, yaptığım taktiği göstermek istiyorum. Bakın erkeğimiz şu an indi. Dişimiz de inecek şimdi. İndi. Bakın onlar darılarını yiyorlar. Rahat rahat ben de burada yavrularla istersem oynayabilirim. İstersem temizliğini yapabilirim. Albino tekrardan yukarı çıktı bu arada ama gene iner o aşağı. Bu arada yavruyu birisi çok ciddi bir şekilde yemişler arkadaşlar, tüylerini. Bunu yapan büyük ihtimalle erkektir diye düşünüyorum ve erkeği şu an, e, bu videodan sonra ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yavrularımız burada. Renkleri çok çok güzel. Hani bakın yuvayı temizlemeye gerek var mıydı? Bence vardı. Ben çünkü kirli yuva gördüğüm zaman içim rahat etmiyor arkadaşlar. Hani sevmiyorum. Sultanlar mesela iki gün önce o kadar değildi yuvaları. Ben iki gün önce temizlemeye karar vermiştim ama iki günde bildiğiniz yuvanın içi çimento gibi olmuş. Sıvı çimento gibi duruyordu. Evet, yavrularımız böyle arkadaşlar bakın. Bir maşallahınızı da alırız. Güzel bir erkek. Kursağında çok bir yem yok, beslememişler. Bunlara hemen bir mama geçmemiz lazım. Mama verdiğimiz zaman, hani mama derken illaki o on çeşit on bir çeşit malzemelerle karıştırılmış mama gelmesin aklınıza arkadaşlar. Haşlanmış yumurta da verseniz hayvanlar için mama oluyor. Haşlanmış yumurta versek kursaklar direkt yere değecek, emin olun. Hatta bu videodan sonra direkt, e, yumurta haşlayacağım. Bu hayvanın ayağında sorun mu var? Sanki. Yo, tamam, düzeldi. Öyle bir durdu ki hani ben dedim ayağı kalmış herhalde böyle. Ama öyle kalsa da düzeltirdik arkadaşlar. Kelepçemiz var çünkü. Bu ayak, çarpık ayak tedavisinde kullanılan. Şu an hepsi yavrularımızı seyrediyorlar. <laughs> Şunlara baksanıza. Diğer yavrumuz da bu. Bakın granül de arkadaşlar ne zamandan beri var? Yani dişi kuluçkaya yattığından beri yuvada granül var. Yavrular çıkalı şu an otuz güne yaklaştı. yirmi altı yirmi yedi gün falan oldu. Yavrularımızın durumu bu şekilde ama ciddi bir şekilde, e, sırtta tüy yenmesi var. Ensede var. Başında var. Bunu fazla yemişler. Diğerine fazla dokunmamışlar. Allah'a şükür sağlıkları gayet yerinde. Erkeğe ayıracağım ama bunu size net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Erkeğe ayıracağım. Çünkü büyük ihtimalle erkek yiyor. Erkek çok strese giren bir erkek kuş. Ee, yemi falan sürekli eşeliyor. Şöyle yavrularımız yukarıdan aydınlıkta net bir şekilde sizlere göstereyim. Anne baba daha fazla stres olmadan, ondan da dal darısı aşağıya düşmüş. Daha fazla stres olmadan yavrularımızı yuvaya bırakmak istiyorum.
Evet, renkler bu şekilde. Benim çok hoşuma gidiyor bu painted renkleri. Özellikle muhabbetlerde arkadaşlar. Hani Japoneslerde falan da güzel gözüküyor ama hani painted'lerin de tonları falan var. Bazen mat, bazen parlak. Bu mat olanlardan çok parlak değil şu an bu sağdaki yavrumuz. En büyüğümüz yani. Allah'a şükür sağlıklarında da bir şey yok. Sadece erkeğimiz tüylerini birazcık fazla yemiş arkadaşlar. Normalde yememesi gerekiyordu. Az bir başlangıç vardı. İki günde bu da halletmiş yavruların tüylerini. Yavrular birazcık korktular illa ki çünkü sürekli karanlıktalardı. Yavaş yavaş artık dışarıya alıştırmamız lazım zaten. Bakın Sultan hala daldarısını yiyor. Şunlar da yiyecek ama daldarı araya düşmüş. O yüzden yiyemiyorlar arkadaşlar. Onlara da daldarı vereceğim şimdi şu soldaki sultanlarımıza. Bunların güzelliklere baksanıza. Evet arkadaşlar, bunları da yuvamıza koyalım. Şunların daldarısını ben oradan kurtarayım. Onların içinde kalmasın. Yuvayı nasıl açacağız şimdi? Şuradan açalım. Yavruları yuvaya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tanesi akıllı çıktı, atlayacak bakın şimdi, arkada sıkışacak şimdi. O atlamadan <laughs> diyecek ki atladı vallahi. Onu oradan kurtaralım, kurtaralım. O sultanların yuva efsane kokuyor arkadaşlar. Kokusu içeriği sardı diyebilirim sizlere. Öyle böyle kokmuyor yani. Cidden. Tamam. Yavrularımızı sağlıklı bir şekilde yuvalarına tekrardan yerleştirdik. Ama erkeğe ayıracağım. Tekrardan söylüyorum bunu sizlere. Şuradan darımızı alalım. Bunlar darı bekliyorlar. Yavrular umurlarında değil ki. Sürekli boğaz peşinde arkadaşlar bizim kuşlarımız. Yarın da güzel bir mama geçelim bunlardan. Hadi çıkın bakalım. Yuva temizliğimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Fazla uğraşmıyoruz. Normalde hemen çat çat iki dakika içinde, bir dakika içinde hatta. Yedek yuvanız varsa tabii ki, yedek yuvanız yoksa birazcık uğraşırsınız, temizle, sil, et falan. Ama ben yedek yuvam her zaman bulunduruyorum yanımda. O yüzden pek bir zorluk olmuyor. Yavruları sizin de görmenizi istediğim için hani gelişimlerini, o yüzden birazcık uzun durdu dışarıda. Normalde dediğim gibi yuvayı temizler temizlemez direkt e, tekrardan yuvanın içine koyuyoruz arkadaşlar folluğumuzu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım e, sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar çektiğim video. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.